Şimdi burada hadisi şerifte ne diyor? Selasun münciyatun. Üç şey kurtarır insanı diyor. Haşyetullahi Teala fissirri vel alaniye. Gizli ve aşikar Allah'tan korkmaktır. Yani bir Müslümanın gizlisi aşikarından daha güzel olmalı. Yani gizli halini e, insanların öğrenmesinden kişi korkmamalı. Eğer korkuyorsa o zaman münafıklık alameti var. Vel adlu fir rıda vel gadab. Öfkeli halde de veyahut da razı olduğun halde de burada adaletli olman. Bu adalete en çok ihtiyaç duyduğumuz zamandayız. Yani öfkede de adalet, rızalıkta da adalet. Hep adaletli davranmak lazım. Vel kastu fil fakri vel gina. Zenginlikte, fakirlikte hep mutedil olmak. Kast kelimesi iktisat. İktisat kelimesi. Yani işi maksadına uygun yapabilmek. Buradaki maksat neyse o maksada uygun yapmak. Fazlası israf olur. Kıstığın zaman da efendim e, takdir, fazla da kısmak iyi değil. Yani çoluk çocuğun ihtiyacı var, kısıyor. Efendim e, <clears throat> var olanı da e, döküyor, fazlası israf. Ve selselatun mühlika, üç şeyde kişiyi helak eder. Heven müttebe, arzusunun peşine gitmek. Şuhun muta, efendim e, bir de cimrilik. Ve ona da onu da uyguluyor, cimriliğini uyguluyor. Zekatını vermek, hayır hasenat yapmıyor. Fakir orada perişan olmuş, merhamet etmiyor. Ve i'cabul mer'i bi nefsi, kişinin kendini beğenmesi ne kadar çirkin.